R G altı U Type bir kablomuzda ü-, e, üretim performansını göreceğiz. Cihazımız Schleuniger dokuz bin dört yüz seksen R S modeli. Rotarili bir üniteye sahip, single kafalı. Kablomuzun boyu bir metre bin milim. Sağ uç on milim canlı uç sıyırması, yirmi milimden dielektrik ve otuz milimden de dış ceket sıyrılacak. Sağ ve sol ucumuz aynı şekilde. İşlemi ba-, başlatıyoruz hayali olarak. Şu anda rotary ünitesi girişlerini yaptı. V bıçaklar ku-, kullanılarak uç sıyırması yapılıyor. Hayali olarak. bir metrelik bir kablonun bu ölçülerdeki sıyrılmasındaki üretim adetimiz saatte iki yüz seksen sekiz tane, on iki nokta kırk sekiz saniye gibi bir zaman veriyor. Saatte elde edeceğimiz ürün iki yüz kırk sekiz iki yüz doksan tane olur. Tabii bu kablonun ve makine ayarlarına göre yüzde on bir sapmalar oluşabilir. Buradaki değişik kablolara göre buradaki zamanlar fark edebilir.